Herkese merhaba. Hafta sonu yirmi dokuz Temmuz tarihinde sağlıkla ilgili bir genelge yayınlandı. Tabiplerin hangi şartlar altında tanıtımlar yapabileceklerinden bahsediyordu bu. O günden beri de çok fazla konu tartışıldı, konuşuluyor. Herkes bir şekilde yorumluyor. Bunun çok negatif olduğunu düşünenler var, yasaklar getirdiğini düşünenler var. Biz onu öyle değerlendirmiyoruz. Nasıl değerlendirdiğimizi konuşacağız bugün. E, Medcure kurucu ortaklarından Hülya Zengi var. Kendisini bizim diğer videolarımızdan tanıyorsunuz zaten. E, ve avukat Mert Körükçü var yanımızda.
Teşekkür ederim.
İkisine de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, Mert Bey ne anlatıyor aslında bu? Bizi bağlayan birkaç nokta sağlık turizmi tarafından ayrıca değerlendirmek gerekiyor gerçi.
Tabii. Tabii.
E, normalde tıbbı ayrı değerlendirmek gerekiyor Türkiye'deki hekimleri.
Tabii.
Ama bunları mixleyerek önümüzde üç tane farklı genelge olduğunu görüyorum. Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Kesinlikle. Aslında şu şekilde e, düzenlenmiş, yani yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde düzenlenen bu yönetmelik e, bize yeni yeni şeyler gösterdi. Evet. Bunun yanında farklı düzenlemeler getirerekten bizi farklı bir boyuta taşıdığını düşünüyorum. Şimdi önden değerlendirmek gerekirse şu şekilde söyleyebiliriz. Ben sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Şu şekilde anlatabilirim kısaca.
Lütfen. Lütfen.
Burada yapaca-, yapacağımız değerlendirmeler sadece teorik değerlendirmelerden ibaret olacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü takdir edersiniz ki hukukun en çok dayandığı şeylerden bir tanesi de uygulamada bunun nasıl e, ziraat et, tabii ki nasıl işleyeceği, nasıl ziraat edeceğidir.
İşleyeceği. Doğru. Doğru.
Burada sadece teorik değerlendirmelerden biz yola çıkabiliriz. Çünkü karşımıza çıkan herhangi bir yaptırım, herhangi bir ceza henüz mevcut değil. Yani bunu çok sağlıklı değerlendirmek açısından bundan bir iki ay geçer üzerine çok daha sağlıklı bir değerlendirme yapılabilir.
Doğru. Hı hı.
Ama ilk açıdan baktığımızda e, sağlık turizmi şirketleri adına konuşuyorum.
Hı hı.
Sağlık turizmi şirketlerinin önüne bir ket vurmadığı, hatta diğer sağlık tesislerinin önünü açtığı, kesinlikle yeni izinler verdi.
Doğru. İzinler verdiğini görüyoruz değil mi? Bugüne kadar aslında tıpta bir reklam ve tanıtım yasağı vardı. Bugüne kadar yapılan tüm çalışmaların aslında yasak olduğundan da bahsedelim burada.
Evet. Evet.
Burada bazı çerçeveler doğrultusunda izinler verdiğini görüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Yani bizim size de söylemiş olduğunuz gibi üç adet yönetmeliğimiz var.
Evet.
Burada H İ B'in yayınlamış olduğu ve asıl sağlık turizmi şirketlerinin e, yani bağlı olduğu iki bin on yedi yılında yayınlamış yönet-, yönetmelik var.
Hı hı. Evet.
E, bunun çerçe-, çerçevesinde dolanarak e, çok zarar vermeden asıl yönetmeliğin bize vermiş olduğu ayrıcalıklara yeni düzenlemeler yapıldı.
Hı hı.
Ben olumsuz bir sonuç görmüyorum açıkçası ilk düzenlemeler adından.
Evet. Burası zaten çok yoruma açık konular da var. Biz de bunları beraber değerlendireceğiz.
Kesinlikle.
Aslına bakarsan bir usul üzerinden gidiyoruz.
Doğru.
Nedir o usul? Ee, bazı yerlerde daha önceki çıkan sağlık turizmi ile ilgili genelgeye atıflar var. O atıfların bir kısmını kabul edelim, bir kısmını kabul etmeyelim demiyoruz.
Evet.
Ben de burada net olarak söyleyeyim, sağlık turizmi yapanları ilgilendirmiyor bu. Kesinlikle demiyoruz. Kesinlikle herkesi bağlayıcı bir şeyden bahsediyoruz bu noktada.
Kesinlikle. Doğru.
Evet, bizi bağlıyor ama belirli şartlarda sağlık turizmine yönelik bazı haklar tanıyor.
Hı hı.
Belirli şartlarda da belirli çerçeveler çizmiş oluyor.
E, Hülya Hanım, ben size dönmek istiyorum burada. E, H İ B'in yayınlamış olduğu yakın dönemde bir genelge daha vardı aslında. Bizim karşımıza teşvikler noktasında çok çıkıyordu. Belirli markaların ayrıştırılması noktasında ya da e, bir sağlık turizmi aracı kuruluşu sadece bir doktoru tanıtmamalı, pek çok sağlık kuruluşunu tanıtmalı ve yine baktığımız zaman içerideki e, tedavileri ben veriyorum dememelisiniz. Bir sağlık turizmi aracı kuruluşu gibi görünmelisiniz diyor. Ama aynı zamanda burası sadece bir turizm acentesi değil, sağlık turizmi acentesi, belirli haklar da tanıyor. Birazcık burayı açalım. Buraları çok sık yaşıyorsunuz şu aralar. Bunu gözlemliyorum.
Aynen. Ee, şimdi bu yirmi dokuz Temmuz'da çıkan genelgede e, beraber de zaten incelediğimizde görüyoruz ki e, dördüncü maddede beşinci maddenin dördüncü fıkrasında on üç Temmuz iki bin on yedi tarih ve otuz bin yüz yirmi, yirmi üçüncü sayılı resmi gazetede yayınlanan dediği, yani bizi aslında sağlık turizminde burada e, bu genelgeyle ayrıştırmış.
Evet. Hı hı. Doğru.
Burada bazı maddeler koymuş. Burada zaten bilgilendirme ve tanıtım dediğimiz bölümde e, madde on ikide, madde on ikide bunların detaylarını vermiş.
Hı hı.
Aslında Hizmet İhracatçıları Birliği de bundan daha önce otuz bir Mayıs'ta biraz daha bunu detaylandırarak, biraz daha açarak, acentalarında biraz daha e, detayını yaparak bize aslında yeni bir genelge.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında bizi sağlık turizmi tarafında en çok ilgilendiren kısım orasıydı.
Evet.
Detaylar biraz oradaydı. Orada da aslında ilk önce çok olumsuz gibi gözüktü ama orada da düzenlemeler getiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü piyasada çok değişik uygulamalar var.
Düzenlemeler getirdi. Doğru.
E, sağlık turizm acentaları e, tabii ki kendilerini tanıtırken e, buradaki bir sağlık e, kuruluşu gibi tanıtmadan da çok hastayı alamıyorlar. Onların da haklı oldukları yanları var ama bazıları bunu çok olumsuz kullanıyor.
Doğru.
Yani e, hasta biz bile girip baktığımızda birçok yeri değiştiriyoruz.
Hı hı.
Yani bir klinikmiş gibi çok fazla hani kliniğin içerisinden e, sanki kendisi bir klinikmiş gibi falan. Biraz onları aslında Hizmet İhracatçıları Birliği biraz şeklini koydu.
Evet.
Kendinizi hani çok fazla detayı şöyle yapmayın değil de yaparken aslında bir aracı kuruluş olduğunuzu belirtin. Sosyal medyalarınızda da bunu koyun.
Evet.
Göz önüne çık, çok fazla göz önünde olmasın diye. Başka otuz bir Mayıs'taki genelgenin detaylarında da bunu koyarak bir genelge. Yani bizi aslında otuz bir Mayıs'taki genelge daha çok ilgilendiriyor.
Evet. Burada önemli nokta birazcık açmak istiyorum. Ee, şunu söylüyor aslına bakarsanız. Diyor ki e, bazı klinikler var. Hem klinik gibi duruyor hem aracı kuruluş gibi duruyor. Oradaki işi buraya getiriyor. Bir sağlık turizmi aracı kuruluşu ne yapar? Pek çok tedavi pek çok yere e, yönlendirir ama burada bunu yapmıyorsunuz. Sadece bir kanal üzerine çalışıyorsunuz. Bunların önüne geçmekten bahsediyor aslında. Evet, bugüne kadar yapılan birçok şey vardı. Buralarda bazı teşviklerin de yandığını görebiliyoruz o anlamda. Buradaki kurallara uymak gerekiyor. Aslında mış gibi yapmayalım. İşin etik kuralları çerçevesinde gidelim şeklinde oluyor. E, bunları böyle yapmadığın zaman da işte duvarlar örülmeye başlanıyor. İşini düzgün yapanların da önüne bazı engellerin koyulduğunu görüyoruz. Yine biz e, hafta sonu çıkan genelgeye döndüğümüz zaman Usul olarak şöyle bir şeye baktık biz açıkçası. Ee, bize ne tarz kolaylıklar sağlıyordu sağlık turizmindeki e, bu tanıtım çerçevesindeki madde, on ikinci maddeden bahsediyoruz. Ee, oradaki maddeyi yine atıflarda bulunarak zaten bize bu hakkı tanıyor. Orada anlamlandırılmamış ya da detaylandırılmamış diyelim bazı kurallar vardı. Mesela en çok sorulan sorular, e, öncesi sonrası paylaşabileceğiz mi? Ameliyathane ortamından videolar gösterebileceğiz mi? Şimdi bizim o tarafta bu detaylara girilmediği için bu tarafta bunları artık şekillendirmiş olduğunu görüyoruz. Evet, e, en çok merak edilen sorulardan bir tanesi before after yayınlayabileceğiz mi? Direkt hastanın öncesini sonrasını yayınlamaktan bahsediyorsak bunu artık yapamayacağız. Ama bunun için belirli kolaylıklar sağlıyor. Ne diyor? Hastanın hikayeleştirebilirsin bu tedavi sürecini. Bu süreç içerisinde öncesinden ve sonrasından görüntülere de yer verebileceğimizi görüyoruz. Ama kalkıp benim karşıma sadece hastanın öncesi sonrasını göstermeyin ya da ameliyathane ortamından hastayı gösterebilecek, mahrem halini gösterebilecek bir video ya da fotoğraf yayınlayamazsın diyor. Ama sana ameliyathane ortamından hiçbir görüntü paylaşamazsın demiyor. Ama burada o tedavi esnasında yapılan çalışmaları gösteremezsin diyor. Bunları anlatabilmenin e, pek çok yolu var. Bunlardan yararlanmamız gerektiğini söylüyor. E, Mert Bey, size döndüğüm zaman e, şunu görüyoruz biz burada. Önceden Türkiye'de bir takım tanıtım faaliyetleri yasal değildi. Evet. Şimdi bize tam da bir e, ekte e, onam formu veriyor ve bu onam formuyla birlikte bu onam formunu alırsan belirli şartlar altında Türk hastanın da memnuniyetini aktarabilirsin diyor ama belirli kısıtlamalar koyuyor. Buna birazcık değinebilir miyiz?
Zaten sizin de dediğiniz gibi aslında bu yönetmelik ilk çıktığında yani bu sağlık turizmi acentelerine ve e, sağlık turizmi yapan e, sağlıkçıları korkutan durum şuydu. E, beşinci maddeydi.
Evet.
Biz beşinci maddedeki kısıtlamaların altında kalacak mıyız?
Hı hı.
Artık sağlık turizmi yaparken yeteri kadar reklam yapamayacak mıyız?
Evet.
Bakış açısıydı.
Hı hı.
Önce yoğunluklu bu sorular geldi ama zaten madde açıkça incelendiğinde sizin de dediğiniz gibi dördüncü fıkrada bize oradan bağışık tutuyor zaten dördüncü fıkra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir şekilde bunun içine girmediğimizi belirtiyor bize.
Evet.
Bunun sonrasında sizin söylemiş olduğunuz konular var. Ee, bizim e, buradaki ya daha doğrusu on ikinci maddedeki bize e, verilmiş olan ayrıcalıkların acaba yeni düzenlemeyle elimizden alınıp alınmadığı konusu e, üzerinde durulması gerekiyor.
Evet.
Bana sorarsanız e, ilk iki bin on yedide çıkan kanun sağlık turizmi acentelerine özgü çıkmış ve bizim e, yap-, yapmamız gereken, yani bize uygun bir e, yönetmelik.
Evet.
Bundan kaynaklı olaraktan yeni çıkan yönetmelikteki e, bizi alakadar etmeyen diyeyim ya da bizi ilgilendirmeyen beşinci maddelerin yanında Ekstra bizim yönetmeliğimiz, yani iki bin on yedi yılındaki yönetmeliğe aykırı gibi görünen maddelerden de aslında biz bağışığız.
Hı hı. Doğru.
Bu şekilde e, düşün, düşündüğümü belirtmeliyim.
Ee, bir canlı örnek olsun diye ikisi arasında bir kıyaslayalım. Herkes ne demek istediğimizi anlasın. Ee, bu sağlık turizmine yönelik, yani sağlık tesislerinin ve aracı kuruluşların yapabildiği, e, neleri yapabildiği noktası on ikinci maddede ele alınıyordu. on ikinci maddenin e, D bendinde tanıtımlarda tedavi gören hastaların hikayelerine hasta mahremiyeti gözetmek, hasta haklarına uygun olmak ve bu konuda hasta onamlarının alındığını belgelendirmek kaydıyla yer veriyor. Yani bununla ilgili bir reklam yapabilirsin diyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu tarafa döndüğümüzde ise bunu birazcık şekillendiriyor. Diyor ki ameliyathane, ameliyat ve tıbbi girişim esnasında ve ameliyathanede hasta görüntüsü paylaşılamaz diyor. Bu madde bizi kapsıyor, bizi e, etkisi altına alıyor, ilgilendiriyor. Bizi benim orada haklarım var demiyoruz. Çünkü bize bir çerçeve çizmişti. Ama yine bu benim kişisel yorumum ama baktığınız zaman diyor ki hasta hikayesi varsa ya da hastanın kendisi varsa bir Türk hasta özelinde e, bunu sponsorlu paylaşımlarla öne çıkararak e, tanıtımını yapamazsın ya da yorumlara kapalı tutmalısın diyor. Ama öteki tarafta baktığım zaman D bendine e, bu tanıtımlarda bu hastayı izni aldığımız takdirde kullanabileceğimizi, tanıtım yapabileceğimizi söylüyor. Yani yabancı hastayı tanıtabiliriz ama Türk hastayla Türkiye'de bir reklam oluşturacak, talep oluşturacak bir şey yapamayız diyoruz. Daha önceden kesinlikle Türk hastaları zaten paylaşamıyorduk. Türkçe bir sosyal medya hesabımızın olması bile yanlıştı, eksikti. Bunları da özellikle belirtmek istiyorum.
Sorduğunuz soruda çok ufak bir ekleme yapmak isterim ben. O onam formlarıyla alakalı.
Lütfen.
Zaten daha öncesinde de, yani bu genelge yayınlanmadan önce, yönetmelik yayınlanmadan önce de, de biz çalışmış olduğumuz firmalara bu türlü e, görsel e, fotoğrafların kullanılma amacıyla onam formları imzalattırıyorduk yani kendi hastalarına.
Evet. Hı hı.
Fakat bakanlıkça böyle bir yönetmelikte böyle bir düzenleme yapılması bence çok isabetli olmuş. Çünkü burada bir tek teklik olmuş. Atıyorum ben başka bir onam formu düzenliyordum. Acaba usule uygun mu?
Evet.
Acaba doğru bir şekilde düzenleniyor mu?
Evet.
Acaba benim haklarım tam olarak koruyor mu? Soru işaretini buradan kafadan kaldırmış ve mükemmel bir uygulama olduğunu düşünüyorum onam formlarıyla alakalı.
O onam formlarını da Hülya Hanım herhalde dillere göre çevirmek gerekiyor. Çünkü hastalardan anladıkları dilde almak gerekiyor onam formlarını.
Daha çok evet ama uygulamada e, bunu yapmak çok kolay olmuyor.
Kesinlikle.
Çok
Hı hı. Hı
Hı hı.
sayı çünkü çok fazla dil geliyor
hı.
Hı hı.
ülkeye. O yüzden de İngilizce olup hasta bazen kendi ana dilimde dinledim, anladım diye yazıp imzalayabiliyor.
Evet.
O da bilmiyorum hukuksal açıdan o ne kadar
Evet.
Tabii.
iş görür ama
Yani ta- tabii ki en isabetli olanı hastanın anlayıp bildiği dilde çevirerek ona imza atmaktır.
Ee, vallahi şöyle bir
Hı.
<laughs>
şey ifade edeyim.
Hı.
uygulamada biraz zor oluyor işte.
Evet, uygulamada zor olduğunu katılıyorum.
Uygulamada zor oluyor da ben bu tarafta hep doğrusunun yapılması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Mesela etik kurallar ameliyathane ortamında videoların paylaşılmaması benim çok hoşuma giden bir karar oldu. Bunu net olarak belirtmek istiyorum burada.
Aynen öyle.
Çünkü çok saçma sapan görüntülerle karşılaşıyorduk. Yine Ee, bir kişi gerçekten ya da bir firma bir ülkeye bir dilde pazarlama faaliyetinde bulunduruyorsa muhakkak o dilde personeli var. Bir zahmet parasını da harcasın, bütçesini de versin ya da firmalar bu konuda destek veriyor.
Çevir.
Çevirsin ve olduğu gibi usulüne uygun bir şekilde bunu sistemleştirsin diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu bakış açısındayım.
Hukuk affetmez zaten bu türlü durumları.
Evet, evet.
Affetmemeli.
Ee, yalnız şeye katılır mısınız bilmiyorum. Bu genelgeden sonra şikayetler çok fazla artacak gibi duruyor.
Kesinlikle.
Ee, avukatlara çok fazla iş düşecek savunmalar noktasında ama usule doğru uyduğumuz zaman bence burada bir kısıtlama olduğunu ben bu anlamda düşünmüyorum.
Kesinlikle. <laughs> Evet, evet, evet.
Sadece sınırların çizildiğini, bunun da açıkçası faydalı olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama genel olarak herkes bir düzenleme yapacak şu an sosyal medyasında, reklamlarında ve genel.
Tabii tabii düzenleme. E, Hülya Hanım, çok önemli bir soru. E, sizce bu kararlar çıktı. Sosyal medya hesaplarımızın geçmiş dönemlerine müdahale etmemiz gerekiyor mu yoksa bugünden sonrası için mi geçerli?
Yok, bugünden sonra olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Hizmet İhracatçıları Birliği'nin otuz bir Mayıs'ta çıkarmış olduğu genelgede de zaten otuz bir Mayıs itibariyle e, düzenlemelerinizi yapın diyor. otuz bir Mayıs öncesi olan dosyalarımızın hepsine düzeltmeler yapın diye eksik yazıları geldi. Ama bir Haziran itibariyle artık düzeltme istediğimiz şeyleri bir Haziran itibaren kesinlikle yapılacak ve dosyalar direkt itiraz olmadan reddolacak.
Evet.
O yüzden de otuz bir Mayıs öncesi değil, bir Haziran'dan sonra yapılacak bizdeki uygulaması.
Evet olacak. Tamam. Okey. Bunun zaten şöyle bir tarafı var. E, teşviklerin reddedilmesi ayrı bir konu. Hukuki yükümlülük tarafı ayrı bir konu.
Evet.
E, bunu da böyle değerlendirmek gerekiyor.
Bir de genelge yine üstüne basarak şunu söylüyor. Uluslararası Sağlık Turizmi yetki belgesi olmadan da bu işlemlerin yapılması kesinlikle
Kesinlikle
Kesinlikle yasak.
yasaktır.
yasak.
Yasaktır yani.
E, tabii ki.
Kesinlikle yasak. Evet.
Hatta e, ek, ek maddede de şöyle der zaten. E, iki bin on yedide çıkan yönetmelik ek maddesinde sağlık turizmi e, yetki belgesi olmadan bu işlemleri yapanlar hakkında direkt olarak savcılıkta suç duyurusu başlatılır.
Evet. Evet.
Direkt açık olarak bu şekildedir uygulama.
Bir madde var. Ben şu teknikle yapıyorum ya da böyle bir cihazla yapıyorum. Bunun çok daha faydası var tarzı şeylerden aman uzak duralım. Bunlar gerçekten sizi belki ayrıştırıyor ama bunun ayrıştırılması özellikle istenmiyor. Yani özetlemek gerekirse bu çıkan maddeler herkesi kapsıyor. Sağlık turizmine yönelik bazı istisnalar var. Onlar da daha önceki genelgede zaten ele alınmış durumda diyerek toparlayabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, sizlere aydınlatmaya çalıştık.
Bizler çok teşekkür ediyoruz.
Ee, devamında biz çalışmaya devam edeceğiz bununla ilgili. Çok fazla yoruma açık. Güncel gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.